Allah'a şükürler olsun ki başlıyorlar. üçe üç.
Murat abi bu kadar beklemeye rağmen
iki bir de maç yapacaklar. İkişer maç yapacaklar. Oo. Heh.
ya adamlar utanmasa iki Byron yapacakmış ya.
Anam anam anam. Bayram. Ozan da karşında seni var ya hiç kaçırmaz.
Evet.
Sen tam adamını almışsın ha karşına. Oo.
Vallahi Ozan'ı yenersem Ozan elimden kurtulamaz.
Oğlum siz <laughs> bu gidişle hiç yeneceğe benzemiyorsunuz ya.
Yenilirsem zaten. Evet tabii iki maç var.
Oğlum niye duvarı kırıyorsunuz? Niye kırıyorsunuz? Ahmet ne yapıyor Allah aşkına?
Aa!
Ahmet ne yapıyorsun?
Hiçbir fikrim yok.
Tüh gitti. Do ya bunun şeyi dolması da sıkıntı ya. Aha gittin. Çok güzel. Hop. Aha kurtardı.
İyi, atamayacağım ihtimalle.
Tamam. Utkan güzel kurtardı ama fazla dayanamayacak gibi.
Direkt ölüyorum.
Oğlum siz üçünü
Byron eritiyor. sekiz byte aynı şekilde. Yedik. Ben Pam alacağım.
yediniz yediniz. <laughs> Ya da Gale al. Gale al.
Aynen geri alır.
Az bana da öyle gelecek gibi. Ahmet öldü. ikiye kaldı. üçe ikiye kaldınız. üçe iki.
Ölecek o.
Tamam. Ha, güzel. üç saniye kaldı. Dikkatli dikkatli at lan. Atamazsın ki sen de.
Yok aradan geçmezdi de ultim olsa belki.
Ha ha atacağım mı lan? Atacaksınız mı? At. Aa, nasıl kurtardı lan adam? Püh. Yazıklar olsun.
Aha attık.
Attınız mı lan?
Oh.
Vay, bir bir oldu. Helal olsun lan. Oğlum ne maçmış. Lan demin ki gol atamadınız, sonra uğraşıp duruyorsunuz ha. Hadi lan hadi lan. on altı saniye kaldı. Onu da indirin. İndir onu.
Ama bunlar hile yapıyor.
Evet sus.
Oğlum hile mi var? Koş koş koş. Dur oğlum dur.
Hep bunlar da takılıyorlar.
E, ne, nerede takılmalarını bekliyordun?
Hep kalesinde ama.
Aha. Aa, kutular da gitti bakalım. E, bir elerseniz var ya sürpriz.
Evet, sus dur.
Aha ikiye iki kaldı. Canları da az. İndir onu. Az bir enerjisi kaldı. Aha. Atabileceğim mi lan?
Kimden konuşuyorsun?
Aha attın lan, helal olsun lan. Vay Ozan gitti. Babam yapma.
E niye bu?
Ya sıçacağım şimdi bu mister P'sini, her yerden beni buluyor ya. Lan bir öl. Devam devam devam. Az şurada. Ya sıçacağım ha. Bir durun lan.
Gel gel gel. Hop. Öldüm. Allah, gol yedik. Ya bu şey ne arkadaş ya? Vur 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 vur. Ha, bitti. İlk maçı yenildik. Neyim?
İnsan.
Ya nerede? Hayır. Gel gel gel, gel lan buraya gel. Hop.
Ya ne yapıyorsun ya?
Hop. Dur babacım. Hadi bakayım.
Eylül. Babanın yanına git.
Dur babacım, bağırma.
Yok da Eylül'e kışkırt.
Aynen.
Alsana.
Tüh, öldüm.
Hayır.
Yeme, yeme, yeme. Yedik bile.
Anne. Benim flütüm var mı?
Yedik. Olur.
Anne benim.
Surat açıyorum bak.
Korku surat ne lan?
Açıyorum.
Korku surat mı?
Ne oldu?
Surat. Korku surat. Şimdi Adel sana bir çark atacak.
Dur babacım, sus.
Aynen.
Püh, Allah cezanı versin. Yeniliyoruz lan. Bot o zaman. <laughs> Lan Eray kaça gidiyor? Kaçıncı sınıfa gidiyor be?
Sen kaça gidiyorsun?
Eray mı?
Neydi?
Okula kaça gidiyorsun?
O ikinci sınıfa gidiyor.
İki.
Kaç yaşındasın?
Bense bir.
Yedi.
Ne zaman doğum günü?
Bilmiyorum.
Lan yenildik de. Lan bir git. Defol git.
Hadi yenilmeyin.
Karşıda Ali Rıza iyi.
Ben yenilmediniz değil mi?
Aynen. Yenildik oğlum be.
Abi Siraç hep test yapıyoruz.
Ha.
Siraç ya Şerif ya ya da sonra inanmıyorum ne oluyor?
Yenildik lan biz. Final onlar çıktı. Hadi bakalım siz yapın.
Neymiş?
Abi.
Ha.
Hemen başlayın ama bak. Tamam tamam, yarın yaparız. Haydi bakalım final. Lan siz yenersiniz bunları. Vorgun nerede lan? Sesi kısıldı ya. Yoksa benim kulaklığın şarjım bitti. Yo. Konsantre olmak için kapatmıştır kesin. Allah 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 Allah. Haydi. Böyle de çok bekliyoruz be. Başka şey map yapmak lazım.
<laughs> Oğlum bot mod biz elendik, onlar finalde. Ne yapacağım baksana Ozan. Oynamayı bilmiyor işte de ama bazen de takımın iyi olacak. Ben de bilmiyorum ama. Siz taşıyorsunuz. Aynen, Ejder'le oynasan kesin alırdınız canım. Ya orada o golü de kaçırdı. Orada da kötü oldu. O boş kaleye karşıya vurdu. Ota bastı. Karşıya vurdu. Karşıya vurmasa belki farklı olacaktı iş. Ha, attılar. Ha, atamadılar. Attı mı? Atamadı. bir sıfır öne geçtiler. Haydi bakalım. İyi. Çabuk hadi bir tane daha atın lan, çabuk bitsin. Kameranın şarjı bitiyor. Haydi bakayım. Ha, bunlar mı atacak lan? bir sıfır. Ha, buradan sonra dönmez bu maç. Aynen. iki sıfır. İlk maçı bir sıfır öne geçti. Haydi bakayım. Beni duyuyorsun. Bak kaybet. Bittin. Hemen çıkalım gidelim artık. Yetti bitti. Aha. <laughs> Vorgun G G. <laughs> Hayır şimdi Ozan yalnız ona bo Aa, at, oğlum. <laughs> Aynen şu an bot. Harbiden bot. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. At ona. Ah. Oğlum ne yapıyor la bu? Ha, Berke satış. Berke sattı sattı. Yaşa. Ee, Allah. Ay bu beleşten win aldınız ha. Ha şimdi oynuyor mu ki gerçek? Var ya ben düşünemiyorum. <laughs> Şimdi kesin sövüyordur. Maçın sonunda isyan çıkabilir. Bitsin bitsin. Oynuyor değil mi şimdi? Oynuyor. Oynuyor mu lan? Nerede o? Öldü mü yine? Tamam tamam. Ali Rıza Ege Best kazandı. Büyük ihtimal. Bunlar gol atamaz gibi geliyor bana ya. Bu oyun buradan döneceğini de sanmıyorum. Aynen. Döneceğini sanmıyorum. Ve Ali Rıza Best ve Ege kazandı. Tebrikler. Kulübe ismini yazın.